Hoş geldiniz. Bugün sizlere Gülseren annenin meşhur irmik helvasını yapacağım. Önce şerbetimizi yaparak başlıyoruz. Kaseme yarım su bardağından az fazla şeker koyup 1 su bardağı su ekleyip eriyene kadar karıştırıyorum. Şerbetim tamamdır. Helva yapımına geçiyorum. Tencereme yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ, 50 gram tereyağı koyuyorum. 1 su bardağı irmiğimi ilave ediyorum. İrmiğim renk alana kadar kavuruyorum. İrmiğim renk aldı. Şimdi şerbetimi dökeceğim. İrmik helvamız hazır. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.